Merhabalar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu seferki videomuz lazerli tesviye videosu. Traktör Fendt 413 eski serilerden. 135 beygir bir traktör. Arkasında 4,5 metre lazer var. Gayet rahat, güzel gidiyor. 2012 model olması lazım bu traktör. Şöyle toz geliyor, hemen bu tarafa geçmem lazım.
Çeltik tarlasına bu yapılması gereken bir işlem. Şimdi şöyle, siz bunu yapıyorsunuz, tarlanın her noktası aynı yükseklikte oluyor. Şöyle göstereyim, bakın. Su saldığınızda şunlar da çeltik tarlası. Bunlar daha önce tesviyelenmiş. Su saldığınızda böyle her yerinde 10 santim su durması gerekiyor. Sulama sistemiyle su basılır. Ortalama 120 gün boyunca arazilerde bu sular durur. O yüzden her noktasının eşit olması gerekiyor. Bu lazerde püf nokta. Şu anda o eşitliği sağlama için tüm tarlayı dolaşıyor. Her yerini eşit yükseklikte bırakıyor. Dediğim gibi ince bir suyla işin sonuna kadar idare edip çeltiğin yani pirincin olması sağlanıyor. Evet, şimdi bakalım. İçeriden bir bakalım. Bir dakika abi, şunu bir açar mısın önce? Evet, şimdi abi sen devam edebilirsin. Ben hiç tutmayayım seni.
Bu ayarlanıyor ya.
Ha, evet.
Evet.
Ayarlı.
Evet.
1700 devre çalışıyorsun.
Evet.
Yapıştır gitsin. Kaç kilometre hız?
Kaç kilometre maksimum?
Hızı sabitlemiyor musun?
Yok. Yok, sabitlemiyor.
Niye?
Ya şu an daha rahatım böyle.
<laughs> Evet.
Biraz devir daha iyi oluyor.
Anladım. Zaten gittiğin kadar gidiyor ya, istediğin gibi ayarlıyorsun.
Aynen. Evet. Gücünü yendikçe devir zaten kendi otomatikman düşüyor.
Çok iyi. Evet. Joystick ikinci kademede galiba.
Evet.
İçeride ses yok ya.
Yani çocuk uyutsa uyuyor yani.
Güzel değil mi? <laughs> Güzel güzel. 9 kilometre falan gidiyorsun.
Tabii zorlasak 12'yi de buluyor.
Evet.
Ama gerek yok. Yani daha tatlı oluyor.
Yok. O kadar da tabii. Çok uzun tavalarda boy giderken artırsın kısa yer zaten burası şimdi.
Yani tabii. Aynen öyle. Aynen. Ani dönüşler yapıyoruz.
İyi, manevra da güzel.
Manevrası süper.
Hiç dolduğunu anlamıyoruz biz bunun.
Yok, anlayamazsın. Öyle bir sıkıntı var.
Arkaya bakınca anlıyoruz sadece. Evet, şimdi anladık.
Yaş yaş.
Yaş yapışıyor.
Yaş geldi.
Bırakmıyor aslında.
Siniyor, gavur gene gidiyor öyle.
Stop etmiyor değil mi?
Hayır, yok öyle bir şey.
Sen de orada bütün gün itekliyorsun. İtekle gitsin.
Aynen. Biraz yaş oldu. Lan dört dörtlük alım yapamıyor, serpemiyor, topluyor bazen.
Evet, yapışıyor bıçağa, yığılıyor.
Tabii.
Yığılıp kalıyor üstünde.
Evet.
Evet abi, şimdi ne yapıyoruz? Önce devirimizi sabitleyelim.
Abi sabitliyorsun.
Sonra şurada tokmak nerede bunun?
Ama evet. İtekliyorsun.
Tamam, sonrası bizde. İttikçe gidiyor.
Evet.
Kademeyi niye gide kullanıyorsun abi? Vücut daha iyi gelmiyor mu?
O da daha hızlı gidiyor.
Biraz yavaş kalkıyor ya.
Evet. Kenar köşeyi koparırken biraz yavaş olması daha rahat oluyor.
Yavaş olması. Evet.
Hızlı artık olduğu zaman lazer yetiştiremiyor, indirmiyor, kaldırmıyor.
Kesinlikle. Yalnız efsane dönüyor ya.
Manevra süper.
Vallahi.
Çekişi de efsane.
Nasıl diğer 313'e kıyasla abi bu?
Fazla bir fark yok.
Ama bu daha ağır. Kasa olarak daha büyük sanki, değil mi?
Yani daha gösterişten lazere daha uygun.
Baksana abi üstüne daha ne yapsın? Bir de yaş yer yani, biriktirme yapıyor.
Evet.
Vallahi bildiğin yok, 9-10 kilometre gidiyoruz yani, hiç sanki bir şey yokmuş gibi.
Gitmeyeceğim de bu verdik.
Çok iyi.
Fendt kalitesi, Fendt gücü diyorsun değil mi abi?
Aynen öyle. John Deere'de kullandık, Case'de kullandık, New Holland'da kullandık ama yani.
Tabii sen piyasadasın. Çoğu markayı kullanıyorsun.
Evet.
Şimdi ben tek elle kullanmama rağmen bak müdahale etmiyorum ama traktör kendini çok güzel götürüyor. Bir de 8 kilometre gidiyor.
Aynen.
Sanki böyle 5 kilometre gibi hissediyor traktör.
Evet.
Yaş yerler tabii biraz yapıştırma yapıyor. Ama çok iyi. Yakıtı nasıl abi? Şimdi sen kullanıyorsun.
Vallahi maksimum
Saatlik nedir? Ne değildir?
yani
Şimdi hesaplamıştırsın.
maksimum bunun saatte 12 litre
Bir şey değil.
falan. Ya yaş
Peki emsalleri ne dersin? Diğer markalar şimdi kullanıyorsun ya, sen daha biliyorsun.
mesela şununla bir aşağı yukarı 140-150 John Deere'yi kıyaslayamayız yani.
Yakıt biraz fazla değil mi onlardan?
Yani.
Daha yüksek kalıyor.
Ya buna 5 metre taksak yani şey gibi götürür, süpürge gibi götürür arkasından.
Zaten şu an 4,5'u tabii yakıt düşer.
Yakıta vurduğu zaman yarı yarıya yine.
Yani 4,5 metrede hiç duymadan götürüyor zaten makine.
Yani. Evet, aynen. 313 bunu hiç duymuyor da.
313 zaten duymuyordu ben. 313'ün de videosunu çektim.
Yani.
Şimdi arkadaşlar kanalda onu da bulabilir. Eski gerçi o ama 313 de koşturarak götürüyordu yani.
Evet. Evet.
Ama bu dönüşlerde falan daha iyi tutunuyor. 313 biraz böyle önleri yoklar gibi oluyordu. Bu daha iyi dönüyor.
Evet.
Şimdi ağırlık farkı var.
Aynen.
Biraz daha hızlandıralım ya, bu 9 kilometre çok yavaş geldi bana. Valla şu an 10,5 mu 10,5.
<laughs> Gittikçe.
Baksana şu an çok iyi, 10,5 kilometreyle gidiyoruz. Hiç de umurunda değil.
Aynen.
Arkamızda bir çekelim. Uçağımız da dolu dolu. Vallahi çok iyi.
Arkadaşlar yenisi de olsa eskisi de olsa Fendt Fendt'tir. Şu an bunu çok daha iyi anlıyorum. Bak, pedalın, ayak pedalının limitlemesi bak bunda da var. Yani yeni değil, eskilerde de hepsinde varmış. Şanzıman 1-2'si var. TMS'nin aç kapası buraya koyulmuş. Joystick falan efsane. Eski de olsa Fendt olsun arkadaşlar. Şunun bir çalışma sesini dinleyin yani. Ses de yok gerçi de. Bu tarladaki işi bitti şimdi. Diğer tarlaya doğru gidecek. Şimdi önce kanatları kapaması gerekiyor. Makine şu an yol pozisyonuna geçiyor böyle. Arka tekerleri de kapanacak. Bakın yavaş yavaş tekerleri de kapanıyor. Bu video böyle oldu arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.